Arkadaşlar merhabalar. Özetliyorum da bugün böyle bu tarz sorulara bakacağız. Ne bunlar? Gördüğünüz gibi kenarı x cinsinden bulma soruları, fark ettiniz mi? Sayı değil hep. Tanjant x, sin x falan diye ifadeler var sorularda. Nasıl peki? Hani bir yazılı sorusu olsa zaten burada şıklar olmaz ama biz bunları bilelim, şıklardan gitmeyelim aman lütfen. Aslında bildiğimizde ekstra bir şey katmıyoruz. Sadece biraz burada zorlayan şu oluyor. Ben gideceğim burada karşı bölü komşu, komşu bölü karşı, yani tan x, sin x, cos x gibi ifadeleri bularak bu ifadeler yardımıyla kenar uzunluklarını ifade edeceğiz. Bakalım şimdi buna göre e, ne istemiş bizden B D. Yapacağımız iş ne? Ben B D'yi nasıl bulabilirim? Sin, tan, kot, cos'u kullanarak. İşte şöyle. Benim e, bu B D'yi bulmak için aslında şu A D'yi bir bilsem olayı halledebilirim. Çünkü dik üçgende tamamen trigonometrik bağıntılarla hallediyoruz. Peki nasıl hocam? Şimdi burada soruda bilgi vermiş bak bize. A C A B'ye diktir diyor. Yani burası doksan derece, fark ettin mi? Onu bir yine şöyle vurgulayayım. Sonra zaten diğer dikliği göstermiş. O zaman dik üçgenlerde açıların taşınabileceğini görmen lazım. Mesela buraya y desek. X artı y doksan değil mi? O zaman bak ne oluyor? Şuraya böyle x kalıyor. Haliyle burası x olduğu zaman işe devam edebilirim ben. Çünkü ben şimdi artık demin söylediğim olaya geçiş yapacağım. Bak bu kenara A diyeyim, A D'ye. Neden hocam? E A'dan yola çıkarak işte B D'yi bulacağım ondan sonra da. A bölü bir cos x değil mi? Öyle değil mi? O zaman A ne geldi? Cos x geldi. Şimdi A gördüğün yere cos x yaz. Tamamen x açısı cinsinden sin, tan, kot, cos'u kullanacaksın. Şimdi geldik burada y'yi siliyorum. Bununla işim bitti. Bunu da siliyorum. Bununla da işim bitti. Sadece buraya odaklan diye. Buraya B D'ye M diyelim. M bölü cos x dikkat edersen neye eşit? Cot x'e eşit. E, o zaman buradan M ne oldu? Cot x çarpı cos x oldu. Şıklarda yok hocam bu, hani mühim değil zaten. Sen yazılıda böyle bıraksan da problem değil ama cot x'i açsan cos x bölü sin x diye. E bu da zaten cos x. Cos kare x bölü sin x oldu. Yani bu şekilde olayı hallettik. Mevzu budur. Şimdi bunu dene bakalım. A C'yi bulacağız. A C için aslında neye ihtiyacımız var? Şu A D'ye ihtiyacımız var zaten çünkü elimizde D C uzunluğu var diyeceksin değil mi? O zaman şimdi bakalım o A D'yi bulmaya çalışalım. Nasıl bulabiliriz A D'yi? Hemen orada üçgen odaklı bakacaksın. A D'yi başka bir kenarla birlikte trigonometrik bağıntı haline getirebilir misin? Mesela bak, Yine x açısı böyle. Buraya y açısı desen yine x açısı. Yani yine ben şu yeşil üçgende iş halledebiliyorum. Peki nasıl hocam dersen bakalım. Bir kere ben burada soru işaretli yeri bilirsem tabii ki A D'yi de bilirim. Bak buraya M diyelim yine. O zaman soru işaretli yeri trigonometrik bağıntıyla nasıl bulacaksın? Buna n dersen n'nin bire oranı direkt tan x değil mi? O zaman işte bak n tan x oldu. Yani arkadaşlar sayı evet tamam ama biz bu trigonometrik bağıntıları işte buralarda kullanabiliyoruz. Kenarların birbiriyle oranından yararlanarak bir nevi içler dışlar çarpımı yapıyorsun bak böyle. Hali bir olduğu için orada hani içler dışları hissetmiyorsun. Direkt n tan x geliyor. O zaman artık yine m bölü tan x de fark ettin mi neye eşit? Tabii ki yine tan x'e eşit. Şöyle bak karşısı komşusu. O zaman m buradan ne oldu? Tan kare x oldu. Şimdi artık buraya tan kare x'i yazdık. A C'yi soruyor soru bana. A C ne geldi? Tan kare x artı bir geldi. Şimdi yazılıda olsa dediğim gibi böyle problem olmaz. Doğru gelir. Ancak hani test sınavına baktığımız zaman neden bulduğum şıklar diyor ki bazen hata yapmış da olabilirsin ama burada hata yok. Çünkü arkadaşlar tan kare x artı bir videolarda hep hatırlatıyorum. Sekant kare x eşittir. Sebebi de çok basittir unutanlar için. Tan kare x'i kısaca yazayım. Sin kare bölü kos kare diye. S kare c kare artı bir. Payda eşitle. Sin kare artı kos kare bölü kos kare. Sin kare artı kos kare nedir? bir. bir bölü kos kare nedir? Tabii ki sekant kare x. İşte olay bu. İspatı da budur. Dolayısıyla arkadaşlar bu şekilde olayı hallettik. Yine bir uğraş bakalım burada ne yapacaksın? Yanda benzer iki dik üçgen ile oluşturulmuş A B C D dörtgeni verilmiştir. D C bir birim. Buna göre aşağıdaki eşitliklerden hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor. Şimdi yine bir uğraşalım. Burada e, açılar aynı verilmiş gördüğün gibi noktalı açılar. B C cos x'tir diyor. Evet, burada hemen baktığımız zaman buraya y birim desek. Y'nin bire oranı nedir? Cidden cos x'tir. O zaman problem yok. Bunu hemen doğru olarak kabul edeceğiz. İç zaten bir gidince bak y eşittir cos x oldu. A D'ye bakalım. A D neresi? Burası, tamam. A D için şu hipotenüsü bilirsek olayı hallederiz. Bakalım. Şimdi burada eğer ben bu açıya alfa dersem x artı alfa doksan ya. O zaman burası da alfa olduğuna göre aslında yine şu maviye boyadığım açı da x. Onu da böyle görelim. Şimdi artık bu açı taşıma da bak önemliymiş değil mi? Bunun sayesinde olayı hallediyoruz. Sonra e, ben hemen yine mevzuyu şu D B kenarına getiriyorum bak. Hemen B, A D kenarını bulacağım diye telaşlanmıyorum. Onun için gerekli şartlardan biri A B'yi bilmek olabilir. E, ortak kenar olduğu için mantıklı olmak gerekirse tabii ki D B'yi bilmek. Şimdi buraya Z dersek. Z'nin bire oranı neye eşittir? Sin x değil mi? Haliyle Z gördüğün yere sin x'i yazacaksın. Şimdi soru işaretli kısmı da K diyelim. Ee, x'i kullanarak bak şimdi. K bölü sin x neye eşit? Cos x, doğru mu? Komşu bölü hipotenüs. K ne geldi buradan? Cos x bölü sin x geldi. Demek ki ikincisi yanlışmış. Şimdi A B'ye gelelim. A B artı B C demiş. Tamam. B C'yi ne bulmuştuk biz demin? B C cos x'ti. Tamam. Şuraya böyle cos x yaptık. Sonra gelelim A B'ye. A B'ye de R diyeyim. R'nin sin x'e oranı. Çünkü bak buradaki kenarı sin x buldum. R'nin sin x'e oranı karşı bölü hipotenüsten sin x'tir. Gördüğün gibi karşı bölü hipotenüs. Buradan da R ne oldu? Sin kare x. Yani A B sin kare x geldi. B C cos x olduğu için al karesini cos kare x oldu. Toplamları bir oldu. Hakikaten üçüncüsü de doğru oldu. bir üç geldi. Eş büyüklükte dokuz tane dikdörtgen ile oluşturulmuş görüntü verilmiş. A B bir birim olduğuna göre bir adet tuğlanın yüzey alanını bulacağız. Yani kısa kenar ve uzun kenarını bulmamız lazım. Şimdi bir, iki, üç, dört. Buraya dört A diyelim. bir, iki, üç, dört. Buraya da böyle dört B diyelim. Şimdi artık burada ne olacak? dört A eşittir. Hatta yapalım bak. dört A bölü bir eşittir ne? Cos x. A ne oldu? Cos x bölü dört. İşte mevzu bu. Sonra gelelim dört B bölü bir ne? Sin x. Bu sayede B ne oldu? Burada da artık B bak sin x bölü dört oldu. E bir kenarımız ne demiş olduk? Kısaya A. Bir kenarımıza B dedik. A çarpı B de buradan cos x çarpı sin x bölü on altı olmuş oldu. Yani bunu da böyle güzelce rahatça hallettik. A B C D dik yamuk. E, bir açıortay verilmiş. Bak burada dikkat et. Sonrasında B C bir birim. B C bir birim. D C paralel A B. Yamukta karşılık kenarlar böyle paralel. Sonrasında A D aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Ben orayı kapattım. Hani soruda düzgünce kendimiz yapalım diye. Evet. Hemen bir dene bunu da. Burada birazcık daha yoruma ihtiyacınız vardı arkadaşlar. O yüzden bir göstermek istedim. Hem hakikaten düşünme becerimize de katkı sunsun. Şöyle Y diyelim, Y diyelim. Z'den dolayı böyle Y diyelim. Ne alaka hocam? Şimdi tek başına A D C üçgeni ile ilgili işlem yapsam A D C üçgenini veririm değil mi? Neden bu yamuğu veriyorum ben? Arkadaşlar bakın temel bir yorum söyleyeyim size.
Bazen karşımıza gelir. Böyle paralel verir, tamam mı, iki tane doğruyu. Şöyle açıortay verir. Z'den dolayı bak alfa ikizkenar geliyor, görüyor musun? O yüzden burada hemen Z'den dolayı gördüğün gibi açı Y oldu. E ikizkenar oldu. Bunlar birbirine eşit geldi. B C'yi bir vermiş. Artık bu da bir oldu. Şimdi yine aynı yorum yapacağım. A D'yi bulmak için hani keşke şu A C'yi bilsem. Neden hocam D C'yi bilsek olmaz mı? E D C için D C'nin hiç diğer üçgenle bağlantısı yok. Ben aslında üçgenleri de birbirine bağlamış oluyorum. En kolay bağlantı da tabii mümkünse ortak kenardan gelir. O zaman bu ortak kenar taban olduğu için ikizkenar üçgende tabanı dik indiriyorum. İndirdim. Dikkat et lütfen. X artı Y kaç derece? doksan derece. O zaman Y var. Buraya ne kalır? X kalır. Ve artık burada bu X'in de kalması sayesinde şimdi bu, bu maviye boyadığım üçgende buraya M dersek M'nin bire oranı sin x. Tabana inendik, tabanı ikiye böler ikizkenar üçgende. O yüzden iki M olacak. Yani artık bu iki M'yi şöyle bir gösterelim. iki M arkadaşlar oldu size iki sin x. Şimdi güzel artık A D C üçgenine taşıdık. Benden istediği kenara Z diyeyim. Z'nin iki M'ye oranına lütfen bak, cos x'e eşit. Yani iki M dediğim zaten ne? iki sin x. Artık soru bitti. İçler dışları yaptım. Z eşittir iki sin x cos x oldu arkadaşlar. Olayı böyle bitirdik. Burada on ikinci sınıf bilgisi var. Hani söyleyeyim, bazı öğretmenler veriyordur ama bence gerek yok. on birde hiç bu bilgilere gerek yok. Bu sin iki x eşit ama şu an bilmeni gerektirecek bir durum yok. Müfredatta senin sadece buraya kadar sorumluluğun var. Sen sınavda gelse böyle yazıp bırakacaksın. Doğru cevap da olmuş olacak. Onu da belirteyim. Yani buradan bir dönüştürmeye ihtiyacın yoktur artık. A B C D kare A D bir birim. A D yani bir kenarını bir birim vermişiz. D G G F'ye eşit, E F hangisine eşittir? Bu da yine sende bir uğraş bakalım. Şimdi burada E F'ye geçiş yapacağız. Yine doksan derecelerin fazlasıyla olması sayesinde bak buraya Y açısı desen, buraya X açısı. X artı Y doksan olduğu için yaptım bak. Sonra toplamları doksan olduğu için burası da Y. O zaman yine şöyle X oldu. Demek ki benim şu maviye boyadığım üçgende yine ortak parça yapmak bak. Aslında birincisi şöyle bir kenarı bulmak. Sonra bunun sayesinde buraya geçiş ve sonra bunun sayesinde F C'ye geçiş ve oradan da E F'ye geçiş yapabiliriz. Yapalım. Şöyle A yazayım buraya. A bölü bir nedir? Sin x. A bu sayede ne oldu? Sin x oldu. Şimdi böyle yaptık. Tamam, güzel. Burası artık ne geldi? Ee, iki tane A olduğu için iki tane sin x oldu. Daha sonrasında geliyorum.
Şuraya da e, tabii x açısını da unutmayalım, silmeyelim. X böyle. Buraya y diyeyim şimdi. Y'nin iki sin x'e oranı neye eşittir? Hemen ona da bakalım. Y'nin iki sin x'e oranı tanjant x. Bu sayede tanjant x çarpı iki sin x oldu y. Şimdi E F'ye bakalım. Buraya k diyelim. K'nın y'ye oranı yine ne olacak? Orada da yine tanjant x olacak. O zaman bu sayede k eşittir tanjant x çarpı y. Y gördüğüm yere de hemen bunu iliştiririm. Tanjant x çarpı iki sin x. Bu soruyla ilgili bu birbiri cinsinden yazma dersimizi de bitirelim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.